Herkese merhabalar, Didoş'tan Sırlar kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Hepinize öncelikle kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum, sonsuz saygılarımı sunuyorum. Öncelikle kanalıma abone olup beni destekleyen, videolarımı izleyen tüm dostlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Gönülden sevgilerimi iletiyorum. Bugün sizlere hem cildimizi nemlendirecek hem de gözaltı morluklarımızı düzenli kullanım sonrasında giderecek bir tarif hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, eğer ki tarifimi deneyip fayda gördüyseniz de yorum yapmayı ihmal etmemenizi rica ediyorum. Bu tarifimiz düzenli kullanım sonrasında hem gözaltı morluklarımıza iyi geliyor hem de cildimizi yumuşacık yapıyor. Şimdi ben tarifi nasıl kullanıyorum? Bundan size kısaca bahsedeyim ve size de benim kullandığım şekilde uygulamanızı tavsiye ederim. Benim göz altımda morluklar düzenli kullandım, yok olduğunu gözlemledim. Bu yüzden sizlere bunu özellikle belirtmek istedim. Daha öncesinde yapmış olduğum patates salatalık, bal ve aloe veralı bir karışım vardı. Gözaltı morluklarınıza iyi gelen bir tarif. Bunu da videonun sonuna bırakacağım. Öncelikle bu maskemizi cildimize uygulayacağız. Daha sonrasında da gözaltı morlukları için diğer maskemizi cildimize uygulayacağız. Uygulama yaptıktan sonrasında sizler de zaten fark edeceksiniz değişimi. Biliyorsunuz ki her videomda da belirtmiş olduğum gibi tarifimizi cildimize uygulamadan önce bileğimizin iç kısmına bir parça sürerek birazcık beklemede kalmalıyız. Eğer ki herhangi bir alerji veya yan etki görmüyorsanız cildinize rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Cildimize uygulamadan önce cildimizin temiz olması gerekiyor. Cildimiz ne kadar temiz olursa o kadar da güzel sonuç alacaksınızdır. Tarifimiz sadece iki malzemeyle hazırlanabilen çok kolay bir tarif. İçtiğimiz sade Türk kahvemizin telvesini atmıyoruz ve çok güzel bir şekilde değerlendiriyoruz. Sade Türk kahvemiz cildimize nasıl bir etkisi var ya da ne işe yarıyor derseniz, cildimizi çok güzel ölü hücrelerden arındırıyor, gözeneklerimizi temizliyor, siyah noktalarımızı temizliyor ve cildimizi çok güzel nemlendiriyor. Daha sonrasında balımızı uyguladığımız zaman da zaten cildim tamamen yumuşuyor, nemlenmiş oluyor. Maskemizi haftada 2 defa cildimize uygulayabiliriz. Ancak bilgisayar başında çok zaman geçiriyor ve çok kitap okuyorsanız 3 defa da cildinize uygulayabilirsiniz. Maskemizin içeriğinde bir tatlı kaşığı sade Türk kahvesi telvemiz var. Toz halinde kullanmanızı önermiyorum. Kahvemizin pişmiş olması gerekiyor. Daha sonrasında da bir çay kaşığı balımızı kullanıyoruz. Evet, yapım aşamamıza geçelim. Bir tatlı kaşığı sade Türk kahvesi telvemizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Daha sonrasında bir çay kaşığı balımızı karıştırma kabımıza alıyoruz.
Balımızı da ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Bu arada hazırlayacağımız tüm maskelerimizde metal kaşık kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki bir tahta kaşık spatulanız varsa spatulanıza karıştırabilirsiniz. Tahta kaşığınız varsa tahta kaşığınıza karıştırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu kıvam yeterli olacaktır. Eğer ki çok katı bir kıvam varsa birazcık su ekleyebilirsiniz. Benim su eklememe gerek kalmadı. İyice karıştırıyorum. Maskemiz hazır. Hazırladığımız maskemizi bir fırça yardımıyla cildimize uyguluyoruz. Şöyle göstereyim. Yoğunluğu bu şekilde olacaktır. Çok fazla katı ya da çok fazla sıvı olmasın. Maskemiz ortalama 20-25 dakika kadar cildimizde kalıyor ve önce ılık, daha sonrasında da soğuk suyla cildimizi yıkayarak maskemizi cildimizden arındırıyoruz. Evet sevgili dostlarım, bugün de tarifimizin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimizde tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle ve güzellikle kalın. Hoşça kalın.